Emi selamünaleyküm.
Canım.
Niye konuşmuyorsun?
<laughs> Canım.
He?
Konuşuyor.
Ey sen?
İyi ya, sen nasılsın?
Allah razı olsun. Ben de iyiyim. İsmin ne kurban olayım verene?
Cemil Tanyerli.
Ne?
Cemil Tanyerli.
Demir?
Cemil, Cemil. Cemil Tanyerli.
Cemil. He, emi dişlerin yok anlamıyorum ki. Dişlerin ne ettin?
Vallahi şimdi gittiler de hep.
E, o kadar leblebi yemişsen ki gençliğinde.
Ne zaman <laughs> ne zaman leblebi yemişler ki?
He? Yani o onca leblebi fındık yemişsen ki.
Yok, hiç fındık öyle fındık leblebi.
He he. Fındık fındık kıra kıra dişlerin yemişsen.
Yok.
Ne içsen Cemil emi, ne var ne yok?
Ya sen nasılsın?
Allah razı olsun, ben de iyiyim. Elə gördüm orada seni, hoşuma gitti. Elə güzel oturuyorsan.
He, ben de seni gördüm orada diyor, fotoğraf çekildim öyle karşıya.
He, fotoğraf çekirəm. Benim işim o. Cemile mi?
Ha.
Emeklilik var mı?
Yok.
Emeklilik yok. Çiftçilik yapsan. Köydəsən. Hiç gurbete gittin mi? Gitmedin. Hep köyde mi kaldın?
He.
Hep köyde kaldın. Peki Cemile, bir tane soru sorayım. En son kime sarıldın?
Hiç de kimse.
Elə bayramdır, seyrandır.
Yok, hiç kimse.
Heç kimseye sarılmadın. Yengem durur mu?
Yengem benimle arıyor.
Yengem yok. He. Peki, peki Cemile mi? Köyde yazın ne yapıyorsun? Kışın ne yapıyorsun?
Ben işte rehberlik ediyoruz, şey ediyoruz.
Reçberlik etsen.
He.
Tarla çayır.
Tarla sahibi içiyoruz.
Yaş kaç kardeş?
Yaş altmış, yetmiş değil.
He. Karar ver ya altmışta ya yetmişte.
Ya altmış.
<laughs> Ya altmışta ya yetmişte.
<laughs>
Gel bunun ortasını bulak. <laughs> altmış diyek, altmış diyek.
altmış ya. He he.
Neyse, Allah'ım hayırlı ömürler vere. Peki emi, herkese soracağım. Bu altmış yılda ne anladın? Nasıl geldi? Nasıl geçti?
Ben de işte geçti gitti.
Hiçbir şey anlamadın.
Ya
He mi? Peki Dereköylü hemşerilerimize ne söylemek istersin Cemil emi?
işte bir şey ne söyleyeyim.
Selam melam yollamışsan mı?
Söylüyorum ben ama başka uzak yerler oldu mu söylüyorum.
E tamam, şimdi seni uzak yerlerden izleyecekler.
Uzak yerler isterse onlar da ben ses selam güldür olsun.
Onlar da sana yolluyorlar.
Onlar da ben
Tamam, onlar da bak turist, duyusiz Dereköylüler. Cemil emim selam istir. Peki Cemil emi, elə bir güzel türkü söyleyebilir misin bize?
<laughs> hiç bilmiyorum.
Vardır elə dibde köşede bir aşıklama.
Vallahi hiç unuttum.
Yok mu? Peki kenden möhkem bak.
Ben sen bütün bak, bak işte.
Bak bak kenden möhkem bak. Haydi Allah'a emanet.
Eyvallah.
Haydi görüşürük.
Görüşürüz.